Ya sen Müslümansın ya. Haçla ne işin var? Noel'li külahla ne işin var? Dükkanlarını bunu nasıl yapabilirsin sen? Bu basit bir mesele midir? 2022 bitiyor. Rabbim geriye bıraktığımız ömrümüzü affı mağfiret eylesin. 2023 yeni yıl hayırlar bereketler getirsin. 2022'nin bir suçu yok. 2023 yılın bir günahı yok. Yılda bir sorun yok. Şimdi buradaki mesele İsa Aleyhisselam gibi bir peygamber babasız dünyaya geliyor. İnsanlar bunu unutamıyorlar ve bu tarih kalıyor. Normalde 17-20'ye yakın tarih var böyle. Dünyada takip edilen tarihler var. Ancak en meşhuru bu olmuştur. Bu takip edilmiştir. Yoksa tarih kitabını birbirinden kaliteli insanlarsınız. Milattan evvel 3000 der. O zaman şu anda 5022 olmalı. Öyle değil mi? Milattan evvel 3000'i görüyorsan o zaman milattan sonra da ekle. MÖMS deyip durma yani. MÖMS'yi birleştir. Öyle değil mi? Tabi birleştir bu tarihi 5000 diyelim ya. Daha fiyakalı olmuyor mu? 6000 tarihinden bahsetmek bence daha fiyaka. 2000 nedir ya? Arttır biraz. Şimdi sorun nerede? Sorun burada yapılan yanlışta. Resulullah'ımızın dünyaya geldiği gece. Dua ederiz. Sorun orada birisi kalkıp içki içmeye kalkışsa. Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, simge asla ve kat'a taklit edilemez. Simge taklidi kişiyi dinden çıkartır. Bu ne demektir? Şu gördüğünüz bir kumaş. Bunun üzerine kopya veriyorum. Bir hilal yaptım. Bir de kırmızı boyadım. Bir de buraya yıldız koydum. Ne olur bu? Nereden anladınız? Simgeden. Şanlı bayrağımız. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Bütün camilerin, minarelerin en tepesinde hilal vardır. Bakın yurt dışında bir yere gittik. Tarihi bir yer gördük. Baktık ki muazzam bir kubbe gibi bir şey var. Üstünde hilal var. Bu ne dersin? Söyleyin, ne bu? Nereden anladınız? Hilalden anladınız. Bir başka yere baktık. Muazzam efendim bir bina. Üstünde T var. Ne bu? Haç işareti. Ne olur bu? Hristiyan. Bakın simgeyle ne olur? Ne mi olur? Birisi cami olur, birisi kilise olur ya. Simge taklidi basit değildir. Yani süs olsun diye Allah muhafaza. Bakın bu misali verirken bile inanın kalbim titriyor. Ama anlatabilmek için söylüyorum. Süs olsun diye şanlı bayrağımızın şurasına biz T koyabilir miyiz? Haç demeyeyim hadi, onu değil. T koyabilir miyiz? Süs olsun diye bu olur mu? Süs olsun diye sen haç takamazsın. Süs olsun diye Noel külahı söyleyin. Süs olsun diye çam eve alamazsın arkadaşım, alamazsın. Bu işin şakası yok. Bu işin süsle alakası yok. Bu adam bu simgedir. Bir binayı camiye çeviren simgedir. Onu kiliseye çeviren simgedir ya. Şu kumaşın üzerinde bir haç koyalım. Bir de sarı mavi eflatun boyaları. Bu Türk bayrağı desek olur mu? Olmaz diyorsun. Simgeden anlıyorsun sen bunu. Bunları basit al. Ne var ki bunda? Senin gibi Müslümanda da ne var ya? Allah akıl fikir versin. Kızdırma beni. Anladın? Bizim Temel Haca gidecek. Bir fıkra anlatayım. Temel Haca gidecek. Sen nerelisin? Trabzon. İbrahim hocam sen asluhu nesluhu buralıyım diyorsun yani. Elhamdülillah ben de Hendekliyim. Tabii ya. Bizim Temel Haca gidiyor. Başkanım siz neresi? Bura. Ha, Trabzon. Ha bulduk bir tane hamsi uşağı. Sıkıntı yok. Ya hepimiz aynı da. Şimdi Temel gidiyor haca. Hoca efendi demiş ki haca giderseniz elinize dilinize sahip çıkın. Yani konuşmana dikkat et. Ağzında böyle sövmeyeceksin. Yani kötü konuşmayacaksın. Temelde ha bu hoca doğru söylüyor dedi. Hacı olduk mu bir daha düzgün konuşalım. Haca gitmiş. Haza dört dörtlük hac yapmış. Geldi memlekete. Tabii kış geliyor. Eşekle gitti ormana ağaç getirecek. Yükledi Eşeğe ağacı geliyor. Bu eşekler böyle suyu gördü mü dibini de göremedi mi geçmez. Bir inat ederler. Ula geç geçmiyor. Geç geçmiyor. Ula bir kızdı böyle bir şey söyleyecek. Dedi ya ben hacı oldum bunu diyemem dedi. Şimdi orijinal tarif edeceğim. Eşeğin kafasını aldı. Ula eşek ne diyeceğimi biliyorsun dedi. Beni kızdırma dedi. <laughs> Ama sövmedi ama. Ne diyeceğimi biliyorsun dedi. Lan mübarekler simge taklidi olmaz ya. Ne diyeceğimi biliyorsunuz da. Anladın? Ha, böyle şeyler aklınızda iyi kalır. Öyle gönül eğlendirmek için olmaz. Ya sen Müslümansın ya. Haçla ne işin var? Noel'li külahla ne işin var? Dükkanlarını bunu nasıl yapabilirsin sen? Bu basit bir mesele midir? Yani hata hususunda Allah'ım biz ne yaptık? Allah hepimizi affeylesin. Ama arkadaş sen minarenin tepesine haç takarsan olur mu ya? Olur mu? Kubbenin üstüne sen haç takarsan olur mu? Bayrağın üzerine süs olsun diye haç olur mu? Lütfen Allah rızası için. Biz bazı şeyler vardır ki terazi tartmaz. Allah Celle Celaluhu ile alay edilecek, böyle dalga geçilecek, her türlü şey yapılacak. Olmaz. Kırdığımız döktüğümüzün haddi hesabı yok. Allah dinimize mukayyet olmaya, vatanımıza mukayyet olmaya, birliğimize dirliğimize mukayyet olmaya muvaffak eylesin. Allah geçmişlerimize de gani gani rahmet eylesin. Kulun da görmek istediği kemalatı bizlere nasip eylesin.